İyi günler. Ben Doçent Doktor Cenk Evren. Kulak boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere geniz eti ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Geniz eti burnumuzun arkasında küçük dil ve yumuşak damağın üzerinde yerleşen üzüm salkımlarına benzeyen lenfoid yapıda olan bir organdır. Amacı üst solunum yolunda gelen mikropları, bakterileri tutmak ve vücudun immün sistemini güçlendirmektir. Geniz eti aslında her insanda bulunur. Doğuştan olan bir organdır. 1 yaşından sonra büyümeye başlar. 7 yaşında en büyük boyutuna ulaşır. Ergenlikle beraber kaybolmaya başlar. Yani bir çocuğa bakıp da bunda geniz eti var demek doğru bir terim değildir. Zaten geniz eti her insanda vardır. Geniz eti her insanda olan bir organ olduğunu söylemiştik. Bu geniz eti bazen çok fazla büyük olur. Genetik yatkınlıklar, enfeksiyonlar, alerji genizin çok fazla büyümesine sebep olabilir. Bu durumlarda çocuklarda horlama problemi, uyku problemi, burundan nefes almada zorlanma, uyurken sıçrama, bazen idrar kaçırmaya sebep olabilir. Uzun dönem burun solunumunda zorluk olması çocuğun ağız ve çene yapısında değişikliklere, ortodontik problemlere sebep olabilir. Büyük geniz eti, diğer videolarımızda da anlattığımız gibi östaki tüp denen kulakla burun arasında basınç eşitleyici olan tüpü tıkayıp ya da fonksiyonunu bozup orta kulakta sıvı birikimine sebep olabilir. İşitme kaybına sebep olabilir. Geniz eti bazen büyüklüğüne kalmadan da problem yaratabilir. Orada bakterilere bir rezervuar olup, yani bakterileri biriktiği bir alan olup tekrarlayan enfeksiyonlara, kronik sinüzite sebep olabilir. Sürekli geniz akıntısı yapıp akciğerler problemlere sebep olabilir. Bu durumda biz aslında boyutuna da bakmayız. Çok küçük olsa bile tekrarlayan enfeksiyonlara sebep oluyorsa onunla mücadele etmek gereklidir. Daha önce de anlattığım gibi geniz eti burnumuzun hemen arkasında damağın ve küçük dilin üstünde olan bir organdır. Yani geniz eti ağızdan bakarak tanı konulamaz. Geniz etini görmek için endoskopik olarak burnun arkasına ulaşmamız lazım. Bunun için ya burun içinden ya da uygun endoskopla, açılı endoskoplarla ağız içinden bakılabilir ve geniz etinin büyüklüğü öylece tespit edilebilir. Ben poliklinik ortamında her zaman endoskoplarla muayene ederek geniz eti büyüklüğünü tespit etmeye çalışıyorum. Ama bazı çocuklarda tabii ki bu mümkün olmuyor. Bu durumlarda çok sık kullanmamakla beraber tanıyı kesinleştirmek için lateral grafiler çekip, yani X-ray grafiler çekip geniz etini görmemiz gerekiyor. Bu en son önereceğimiz durum oluyor. Geniz eti tanısında tomografi ya da MR kesinlikle kullanılmamaktadır.
Öncelikle çocuklarda her zaman medikal tedaviyi öneriyoruz. Antibiyotik, alerji tedavisi, ortamda sigaranın uzaklaştırılması bizim her zaman desteklediğimiz durumlar. Erken kreşe başlayan çocuklarda, erken okula başlayan çocuklarda eğer ailede sosyal bir problem yoksa kreşten alma önerdiğimiz durumlardan da bir tanesidir. Eğer geniz eti çok büyükse ve bu dediğimiz şikayetlere sebep oluyorsa, ilaçla, tedaviyle gerilemiyorsa o zaman aileye geniz etinin alınmasını öneriyoruz. Geniz eti alınması, adenoidektomi dediğimiz operasyon genel anestezi altında yapılan bir operasyondur. Yaklaşık aslında 15 dakikalık bir ameliyattır. Ama tabii ki anestezi alış süresi, anesteziden çıkış süresiyle beraber 45 dakika 1 saate kadar uzayabilir. Ameliyat sonrası hafif ağrı kesici alacak kadar ağrısı olur. 3-4 gün kadar yemek içme önerilerimiz olacaktır. Sulu yemesini, soğuk ya da ılık yemesini isteriz. Çok sıcak ve katı gıda yemesini istemeyiz. Çok nadir de olsa kanama ihtimali her hastada olduğu gibi geniz eti ameliyatında da vardır. Ama dediğim gibi bu çok nadir gözüken bir durumdur. Ameliyat sırasında eğer kulakta sıvı birikimi varsa aynı esnada kulaklara ventilasyon tüpü uygulaması da yapılmaktadır. Geniz eti dokusu bademcik dokusundan farklıdır. Kapsülsüz bir organdır. Yani genizde üzüm salkımı gibi oraya yapışmış bir şekilde durur ve kazıdıktan sonra mutlaka mikro geniz eti parçacıkları da içeride kalır. Her zaman hasta dediğimiz şey ne kadar küçük yaşta yapılırsa tekrarlama ihtimali o kadar daha yüksektir. Çünkü bu büyümeye devam eden bir organdır. Ama günümüzde teknolojilerle, endoskopik bakılarla, titiz bir operasyonla tekrarlama ihtimali gerçekten çok düşüktür. Eğer orta kulakta sıvı birikimi varsa ve bu sıvı birikimi gerilemiyorsa ileride nadir de olsa kalıcı işitme kaybına sebep olabilir. Horlama uyku problemlerine sebep oluyor zaten. Eğer tedavi edilmezse ileriki dönemde burun tıkanıklığına bağlı ve sürekli ağız solunumuna bağlı çene diş yapısında, damak yapısında deformitelere sebep olabilir. Tekrarlayan enfeksiyonlar çocuğun sürekli antibiyotik kullanmasına, okulundan kalmasına sebep olabilir. Çok çok nadir olsa da uyku apnesi ileriki dönemlerde kalp ve akciğer problemlerine sebep olabilir. Çok sık enfeksiyon geçiren, uykusunda rahat uyuyamayan çocuklarda aynı zamanda büyüme hormonu salgılanmasındaki olan problemlere bağlı büyüme gelişmede, yani çocuğun kendi büyüme gelişmesinde yavaşlama ve duraklama oluşabilir. Bu yüzden tespit edilen geniz eti varsa eğer çocuğunuzun ve büyük bir geniz eti varsa ya da orta kulakta sıvı birikimi olan bir geniz eti varsa kulak burun boğaz doktorunuza danışmanızda fayda vardır. Teşekkür ederim. Sağlıklı kalın.